Bugün sizlerle kolay, pratik bir tarif hazırladık. Kahvaltı için harika bir alternatif olacak. Mutlaka deneyin ve bana bildirmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar, Mutfağımdan Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltılık bir tarif paylaşacağım. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimi uygulamaya başlıyorum. Bir tane yumurtam var. Ee, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar galeta unu, aynı şekilde iki yemek kaşığı un ve dilediğiniz miktarda da çubuk peynir, burgu peynir hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tarifimi uygulamaya başlamadan önce her zamanki gibi beğenilerinizi ve yorumlarınızı beklediğimi hatırlatıyorum. Ee, burada peynirlerimi ben e, önce yıkadım, sonra e, bir peçete yardımıyla kuruladım. Peynirlerin kuru olması gerekiyor. Yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Sonrasında da peynirlerimizi bu malzemelere bulayacağız. Peynirlerimizi malzemelerimize bularken sıralamamız bu şekilde. Önce una, sonra yumurtaya ve en sonda galeta ununa bulayıp bir kenara alacağız. Şöyle bir tane peynirimi alıyorum. Her tarafı una bulanıncaya kadar güzelce çeviriyorum. Çok fazla tabii un bırakmıyoruz üzerinde. Üzerindeki fazla unu alıp yumurtanın içerisine atıyorum. Yine aynı şekilde yumurtamıza da güzelce buluyoruz. Fazlalığını attıktan sonra en son galeta ununa aktaracağız. Çıtır çıtır güzel lezzetli bir tarif olacak. Gördüğünüz gibi her tarafı galeta ununa da bulandı. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Aynı işlemi bütün peynirler için gerçekleştireceğiz. Önce una bulayacağız, sonra yumurtayı ve sonra galeta ununa bulayacağız. Çok fazla malzemeyi üzerinde bulundurmayın. Şöyle kenara hafif çırparak bırakıyoruz. Yine aynı şekilde yumurtaya buluyoruz. Ve en son galeta ununa buluyoruz. Sizi daha fazla sıkmadan ben diğer peynirlerimi de bulayacağım ve kızartma işlemini göstereceğim. Evet, bütün peynirlerimi un, yumurta ve galeta ununa buladım. Şöyle gördüğünüz gibi ince bir tabaka oluştu. Şimdi yağımı kızdırdım. Tavama artık peynirlerimi alıyorum. Yağımızın kızgın olması çok önemli. Yoksa çok fazla yağ çekecektir. Şöyle yavaş hareketlerle peynirlerimizi yağımıza ekliyoruz. Önlü arkalı kızartacağız.
Peynirlerim hemen birkaç dakika içerisinde kızarmaya başladı. Şöyle arka tarafını da pişiriyorum. Sonra servis tabağıma alacağım. Gördüğünüz gibi her tarafı da eşit bir şekilde güzelce kızardı. Arka taraflarını da pişirdikten sonra, e, tabağıma alabilirim artık. Evet, her iki tarafı da pişti. Şimdi şöyle yavaş hareketlerle peynirlerimizi alıyoruz. Peynirlerim pişti. Tabağıma da aldım. Gerçekten çıtır çıtır güzel peynirler oldular. Şöyle çıtırtıyı duyuyorsunuz zaten. Lezzet olarak da çok güzeller. Ben tadına baktım. Kefilim. Mutlaka deneyin ve bana yorumlarda bildirmeyi unutmayın.